Değerli yarışseverler, on bir Nisan Salı günü Kocaeli Hipodromu'nda sezonun birinci yarış gününde on koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. Birinci koşu saatler on altı kırk beşi gösterdiğinde start alacak. Yine birinci altılı ganyan bu koşuyla birlikte başlayacak. Şimdi idman pisti programını izliyoruz. iki numaralı Demir Duran öndeki isim, yeni sistem, arkada kalan safkan altı yüz kırk bir nokta beş dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu Demir Duran'ın. üç numaralı Dormane Efsanesi içteki isimli İstanbul'da iç pistte çalıştı. Cidalı Kenan dıştaki safkandı. sekiz yüz elli dört nokta sekiz dört yüz yirmi sekiz oldu. Enes Bozdağ ile çalıştı. dört numaralı Yaşar Soy içteki safkan, Şans Melodisi dışarıdaydı. İstanbul'da iç pistte Enes Bozdağ ile sekiz yüz elli dört nokta altı dört yüz yirmi yedi nokta sekiz yaptı Yaşar Soy. beş numaralı Yürek Yel ekranlara geldi. Dıştaki isim King Kaysa içerideydi. Bu safkan sekiz yüzünü elli beş nokta altı dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaptı. altı numaralı Can Beyli. Bu safkan arkadaki kalan isim. Önde Lady Ceren vardı. sekiz yüz elli sekiz nokta yedi dört yüz yirmi dokuz oldu. yedi numaralı Gökçe Kurt Adana'da çalıştı. Öndeki safkan Beşir Ağa, arkadaki isim altı yüz kırk iki dört yüz yirmi sekiz oldu. Gökçe Kurt Musa İleri ile çalışmalarına nokta koydu. sekiz numaralı Mister'in Veysel Şanlı idaresinde yedi Nisan'da altı yüzünü kırk üç dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. dokuz numaralı Ninoş Can Bursa'da hazırlandı. altı yüz kırk iki dört yüz yirmi yedi nokta beş ile sonuçlandı. yedi Nisan'da Mustafa Bahri Orman İdaresi'nde çalışmalarını tamamladı Ninoş Can. on numaralı Umut Kızı arkadaki safkan altı yüz kırk üç dört yüz yirmi sekiz oldu. Yusuf Aktaş idaresinde çalıştı Umut Kızı. on bir numaralı Yüce Kız Bursa'da hazırlandı. Sinan Özen'le yedi Nisan'da yaptığı galobunun sekiz yüz elli yedi nokta iki ile dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz ile tamamladı.
Bir numaralı Adal Davut Sav idaresinde bin iki yüzünü bir yirmi nokta sekiz, binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi beş nokta yedi ile sonuçlandırdı. yedi Nisan'da çalıştı. beş numaralı Vesper iç pistte dokuz Nisan'da Görkem Özçelik'le altı yüzünü otuz sekiz nokta dört yaptı, dört yüzünü yirmi beş. altı numaralı Marvel'ın dokuz Nisan'da altı yüzünü kırklık, dört yüzünü yirmi beş nokta dörtlük bir çalışmayla sonuçlandırdı. Üstünde Turgay Çekici var. yedi numaralı Lady Conqueror iç pistte dokuz Nisan'da Cuma Altunbaş idaresinde altı yüzünü otuz sekiz nokta iki ile dört yüzünü yirmi beş nokta dört ile tamamladı. sekiz numaralı Foto Kızı Veysel Şanlı idaresinde altı yüzünü otuz yedi yaptı, dört yüzünü yirmi üç, dokuz Nisan'da gerçekleşti bu galobu. bir numaralı Çelikzade geride kalan isim Benekli öndeydi. altı yüz kırk nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu Çelikzade'nin. iki numaralı Hilal Zamanı Adana'da hazırlandı. Ercan Çankaya ile yedi Nisan'da yaptığı galobunun altı yüzünü kırk iki ile dört yüzünü yirmi sekiz ile tamamladı. üç numaralı Son Silah önde, Yıldıray Bey geride kalan safkan sekiz yüz elli beş nokta beş, dört yüz yirmi yedi nokta beş oldu Son Silah'ın. dört numaralı Yüksek Kaya arkada kalan isim, önde dışta olan Pamukçu'ydu. İçteki safkansa Parlak Demir'di. altı yüz kırk iki dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu Yüksek Kaya'nın. beş numaralı Yürekli Poyraz içte, Larenda dışarıdaydı. sekiz yüz elli altı dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Mehmet Ali Aydın idaresinde çalışmayı yaptı Yürekli Poyraz. altı numaralı Cavidan Tay Adana'da çalıştı, dışarıdaydı. Osman Açar'la altı yüzünü kırk iki nokta ikilik dört yüzünü yirmi sekiz nokta ikilik bir dereceyle tamamladı.
yedi numaralı Kader Fırtınası öndeydi. Ortada olan Akdeniz Güzeli'ydi. Arkada kalan Torku Bey'iydi. altı yüz kırk iki nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta beş oldu. Tamer Bali idaresinde çalıştı Kader Fırtınası Adana'da. sekiz numaralı Kayaların Kraliçesi en dıştaki Al Safkan İstanbul'da iç pistte sekiz yüz elli beş nokta beş, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı, üstünde Sadık Altay var. dokuz numaralı Nesli Canım dıştaki Al Safkan, içteki kır olan Koşan Nur'du. sekiz yüz elli dört nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz oldu. Hakan Yıldız'la çalıştı Nesli Can Hanım İstanbul'da. on numaralı Oğlum Ege'nin Kızı Mehmet Ali Aydın idaresinde sekiz Nisan'da sekiz yüz elli beş nokta sekiz yaptı, dört yüz yirmi altı nokta sekiz. on bir numaralı Pamukçu Adana'da çalıştı. Önde dışta olan isimdi. İçte kalan Parlak Demirci, arkada kalan Yüksek Kaya'ydı. altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi yedi nokta beş olarak tamamladı. Erkan Tunç'la çalıştı Pamukçu. iki numaralı Bediz De Faust Bursa'da dokuz Nisan'da Cemal Paso ile sekiz yüz elli altı nokta yedi yaptı, dört yüz yirmi altı nokta yedi. beş numaralı Senem Hatun Yusuf Aktaş'la dokuz Nisan'da bin iki yüzünü bir yirmi sekiz, binini bir on üç, dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı yaptığı galobuyla ekranlara geldi. altı numaralı Nurluova Sedat Çiftçi ile İstanbul'da iç pistte dokuz Nisan'da yaptığı galobunu sekiz yüz elli sekiz nokta üç ile dört yüz yirmi dokuzda tamamladı. yedi numaralı Frankly Çiçeği iç pistte Suat Özkan'la sekiz yüz elli beş nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta beş yaptı. dokuz Nisan sabahında gerçekleşti Frankly Çiçeği'nin çalışması. sekiz numaralı Efsanenin Kızı İsmail Katı ile dokuz Nisan'da sekiz yüzünü bir çift sıfır, dört yüzünü otuz olarak tamamladı. iki numaralı The Life King Galip Kılıç idaresinde sekiz Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi altı nokta sekiz oldu.
dört numaralı Fire of Glory Bursa'da Zülfikar Karabulut'la çalıştı. sekiz Nisan'da binini bir sıfır beş nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta beş yaptı. beş numaralı Galeyan iç pistte sekiz Nisan'da Ali Arslan'la sekiz yüzünü kırk sekiz nokta ikilik, dört yüzünü yirmi dört nokta beşlik bir çalışmayla sonuçlandırdı. yedi numaralı Another Place Yasin Demirkıran'la iç pistte sekiz Nisan'da yaptığı galobunun binini bir sıfır dört ile dört yüzünü yirmi beş ile sonuçlandırdı. sekiz numaralı Son of the Hawk iç pistte İstanbul'da dokuz Nisan'da Mevlüt Kurt'la çalıştı. sekiz yüz elli iki dört yüz yirmi dört nokta beş oldu. bir numaralı Arap Dede Galip Kılıç'ta dokuz Nisan'da sprint yaptı. dört yüz yirmi sekiz olarak tamamlandı. iki numaralı Beşir A arkada kalan Safkan Gökçe Kurt öndeki isim Erkan Tunç'la altı yüzünü kırk dört dört yüzünü otuz yaptı yedi Nisan'da. üç numaralı Cidalı Kenan bu safkan dıştaki isim İstanbul'da iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli dört nokta üç dört yüzünü yirmi yedi nokta altı yaptı Hakan Yıldız'la Cidalı Kenan. dört numaralı Gözümüz Aydın Antalya'da yedi Nisan'da Halil Polat'la altı yüzünü kırk bir nokta yedi dört yüzünü yirmi yedi nokta beş yaptı Gözümüz Aydın. beş numaralı Kral ve Ben Kır Safkan arkada kalan Kır Safkan Adana'da hazırlandı. Mert Gökalp Arslan'la yedi Nisan'da altı yüzünü kırk dört nokta beş dört yüzünü yirmi dokuz olarak tamamladı. altı numaralı Tek Ford Cihangir Galip Kılıç'la dokuz Nisan'da sprint yaptı, dört yüz yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı Aşk ve Gurur Erkan Tunç'la Adana'da yedi Nisan'da galop gerçekleştirdi. altı yüz kırk iki nokta dört dört yüz yirmi sekiz oldu. on numaralı Hazbalık Bursa'da Furkan Karakurt'la altı yüzünü kırk dört dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptı. yedi Nisan'da çalıştı Hazbalık.
on bir numaralı Kızıl Bilgin İsmail Katı'yla dokuz Nisan'da sekiz yüzünü elli altı nokta altı, dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. on iki numaralı Nezengül Gökmen Gökçe ile iç pistte dokuz Nisan'da sekiz yüzünü elli altı nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi nokta sekiz olarak tamamladı Nezengül. bir numaralı Kayı Bey'i Bektaş Savla İstanbul'da sekiz Nisan'da altı yüzünü otuz yedi nokta dört, dört yüzünü yirmi dört nokta dört ile tamamladı. üç numaralı Atiba Bursa'da hazırlandı. Cemal Paso idaresinde dokuz Nisan'da yaptığı galobunun altı yüzünü otuz altı nokta sekiz ile dört yüzünü yirmi dört nokta iki ile sonuçlandırdı. dört numaralı Mühendis İzmir'de hazırlandı. dokuz Nisan'da Murat Ok idaresinde altı yüzünü otuz yedi nokta üç ile dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı Mühendis. altı numaralı Agustin Zülfiye Bulut'la Bursa'da çalıştı. dokuz Nisan'da sekiz yüzünü elli bir nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört nokta dört yaptı Agustin. dokuz numaralı Bart Boy Galip Kılıç'la beş Nisan'da altı yüzünü otuz altı nokta yedi olarak tamamladı. dört yüzünü yirmi dört yaptı. dört numaralı Melde Kız Galip Kılıç'la çalıştı. dokuz Nisan'da bu galobunun binini bir on üç nokta beş ile dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört ile sonuçlandırdı. beş numaralı Yiğitay İstanbul'da sentetik pistte sekiz yüz elli beş nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı. sekiz Nisan'da Batuhan Keresteci idaresinde çalıştı Yiğitay. altı numaralı İzmir'in Nefesi Bursa'da Cemal Tun idaresinde dokuz Nisan'da yaptığı galobunun binini bir on beş nokta sekiz, dört yüz otuz olarak tamamladı. üç numaralı Gece Kralı İç pistte İstanbul'da Kansarı'yla dokuz Nisan'da altı yüzünü kırk nokta sekizlik, dört yüzünü yirmi yedilik bir dereceyle tamamladı Gece Kralı. dört numaralı Yarımada İzmir'de dokuz Nisan'da sprint yaptı. dört yüz yirmi dokuz nokta altı oldu Efe Akpınar idaresinde Yarımada.
yedi numaralı Uzay Destanı Bursa'da dokuz Nisan'da çalıştı. Mahmut Turan'la altı yüzünü kırk iki nokta beş, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi yaptı. on numaralı Ufuk Baba İstanbul'da iç pistte sekiz Nisan'da Enes Bozdağ idaresinde sekiz yüzünü bir sıfır iki, dört yüzünü otuz bir nokta beş olarak tamamladı. on iki numaralı Buğulu Göz Bursa'da Fatih Akbulut idaresinde dokuz Nisan'da sekiz yüzünü elli dokuz nokta üçlük, dört yüzünü yirmi dokuz nokta üçlük bir dereceyle sonuçlandırdı. on üç numaralı Dodurga dışarıda, Şah Dragan içerideydi. Senayi Metin'in altı yüzünü kırk yaptı, dört yüzünü yirmi altı nokta iki, yedi Nisan'da Dodurga. üç numaralı Never Alone içteki safkan İbrahim Kaya idaresinde çalıştı. Bu safkan binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş yaptı. dört numaralı Süpürücü Fırat Arslan'la sekiz Nisan'da sekiz yüzünü kırk dokuzluk, dört yüzünü yirmi üç nokta altılık bir çalışmayla tamamladı. altı numaralı Free Children iç pistte Şahin Dursun'la İstanbul'da dokuz Nisan'da yaptığı galobunu sekiz yüzünü elli iki, dört yüzünü yirmi altı nokta üç olarak tamamladı. yedi numaralı Bakırcı Okan Akelle altı yüzünü otuz dokuz nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta beş yaptı. dokuz Nisan'da çalıştı Bakırcı. on üç numaralı Ravelas Metin Hamedi idaresinde iç pistte İstanbul'da dokuz Nisan'da binini bir sıfır üç nokta beş, dört yüzünü yirmi beş ile tamamladı. Bu galobunu Metin Hamedi idaresinde yaptı. Ravelas ekranlarınıza gelecek son at. Değerli yarışseverler, on bir Nisan Salı günü Kocaeli Hipodromu'nda sezonun birinci yarış gününde on koşulu bir program ekranlarınıza gelecek. İdman Pisti programımızı izlediniz. Bizleri dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder. Bol şanslar dileriz.